Yani 1955-56'lı yıllarda bu derneği kurmaya çalışanlar, bunların çoğu, hepsi hemen hemen rahmetli oldu. Bunların isimleri aklımda kalanları söyleyeceğim. Rahmetli Cemal abi, Cemal Ulusoy, rahmetli Doktor Necati Kadıoğlu, rahmetli Fuat Saral, rahmetli İsmet Takar, rahmetli Süleyman Albayrak, rahmetli Hasan Nuhoğlu ve belki başka birileri daha var. Bunlar derneği kurmak için ilk parayı Sıraselviler'de ofisi olan rahmetli Oflu Hasan'dan, Hasan Cevahir'den istemek üzere ofisine giderler. Ve onun kapıda bekleyenine derler ki sizi Oflular sizinle görüşmek ister, dışarıda beklerler. O da içeride görüştüğü insanlar var ama bu Ofluların isimlerini kapıdaki adam bildirecek durumda da değil. Epeyce onları bekletir. Beklettikten sonra bu rahmetliler içeri girerler ve kendilerini takdim ederler. İşte Doktor Necati Kadıoğlu, işte yüksek mühendis Fuat Saral ve herkes kendisini tanıtır. Tanıttıktan sonra oturduğu yerden kalkarak ne olur biriniz, en büyüğünüz şuraya geçsin otursun, beni affedin. Of kasabasından doktor mühendis çıkmış. Of derneği kurmaya gayret ederler ve benim kapıma gelip, buraya gelip benden para isterler, beni affedin. Bu özrü diledikten sonra onların niyetleri doğrultusunda onlara yardımcı olur. Bu anekdotu anlatırken şimdi şöyle bir bakıyorum. Biraz evvel söze edenlere bakıyorum ve buradaki çeşitli şekillerde işte aramızda rektör arkadaşımız var. Aramızda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yüksek düzeyde bürokratlar var. Buradakilerin birçoğu üniversite mezunu iş adamı. Bu büyük bir bolluk ama yeterli değil. Neden yeterli değil? Bir toplumun eğitilmişi ve çalışanı %70'in üzerine çıktığı zaman o toplum gelişmiş toplum olur. Bizim ülkemizin bugün üretken nüfus oranı %35-37 arasında değişmekte. Bu ne zaman %70'e çıkar? O zaman gelişmiş ülke, Avrupa düzeyine ulaşmış bir ülke olacağız. Kaldı ki Bizim dinimizin kitabı olan Kur'an-ı Kerim'de üretmeyen sağlıklı insanın tüketme hakkı yoktur der. Çok Müslüman geçinen evvela bu üretimi artıracaktır. Dolayısıyla biz evvela üretimi artıracağız. Yani ne yapacağız? Çalışacağız. Gün doğmadan sokağa çıkacağız. Gün battıktan sonra eve geleceğiz. Dedelerimizin, nenelerimizin yaptığı gibi. O nedenle tüketim toplumu olma çağın büyük hastalığı, bu hastalıktan toplumu kurtarmanın yolunu arayacağız. Arkadaşlarım, Ofluların İstanbul'daki eserlerini sunarken işte var olan büyükleri falan gösterdiler. Asıl derneklerin eserleri oradan okuttukları çocuklarıdır. Oradan okutup yetiştirmeye çalıştığı çocuklarıdır. O derneğin, o vakfın burs verdiği çocukları asıl eserleridir. Ben çok uzun konuşmak istemiyorum ama bazı konulara önemli değinmek istiyorum. Sayın Belediye Başkanımız burada, Of Belediye Başkanı, Civar Belediye Başkanları burada. Of kasabasını ziyaret eden benim birçok akademisyen arkadaşlarım var. Sizin ne hinciniz vardı bu kasabaya diye bana soruyorlar. Önünü kestiniz, eski belediye başkanımız alınmasın. Önünü kestiniz arkadaş, arkadakiler görmesin diye. Şimdi geçmişi tartışmanın çok yararı yok. Ondan ders almanın büyük yararı var. Eflatun'un çok güzel bir lafı vardır. Geçmiş madalyalarınızı koruyunuz ama yeni madalyalar alınız. Onlar vitrinde dursun ama yeni madalyalara ihtiyacımız var. Şimdi evvela Sayın Çevre Bakanımız burada. Evvela Peygamberimiz Ehl-i Beyt ve etrafına çok büyük değer vererek onu korumaya almıştır. Of'un doğal yapısını kalanıyla korumaya alsın Sayın Bakanımız. Of'un değil, bütün Karadeniz'in, bütün Türkiye'nin. Çünkü en büyük sermayemiz o doğal yapıdır. Çünkü onu yaratan yaratmış. Siz istediğiniz kadar binalar yapın edin eyleyin, o doğal yapının güzelliğini geri getiremezsiniz. O nedenle onu ne kadar korursanız o kadar yararlı olursunuz. Bakın şu dünya denen gezegende 75 milyar küsür insan dışı canlı varlık var. 6-7 milyar da insan var. İnsanın tükettiği, insanın yaptığı yıkımı o canlıların hiçbiri yapmamaktadır. Dolayısıyla bu kötülüğün faturasını insanoğlu yaşıyorsunuz ödüyor işte, bir şekilde ödüyor. Çernobiller bilmem neler, şunlar bunlar. Bugün Japonya'da nükleer enerjiye son vermenin günü bugün. Genç ülke. İhtiyacımız var, bilmem ne var, şu var, bu var, doğru. Ama çok iyi korunarak bunlardan yararlanmanın yolunu aramalıyız. Ben lafı çok uzatmadan burada Of'un yerel bir takım sıkıntılarına değinerek sözlerimi bitirmeye çalışacağım. Bir defa şunu söyleyeyim. Okul istemek, okul binası yapmak, üniversite istemek, üniversite binası yapmak bunlar kolay işlerdir. Orada o eğitimi vermek çok önemlidir. Of'ta bir sürü orta öğretim okulları var. Üniversiteye giren adam yok. Evvela biz idareden, yönetimden, hükümetten şunu isteyelim. O okullar rentable hale getirilsin. Bunu isterken kendimiz de katkıda bulunan her şeyi devletten ya da hükümetten beklemek yanlıştır. İyi öğrenci yetiştirsinler. Üniversiteye onlar mutlak o sınavları kazansınlar, o altyapıyı oluşturalım. Yoksa bugün Türkiye'de birçok üniversite var. Sağımızda üniversite, solumuzda, arkamızda, önümüzde sobe şeklinde üniversiteler var, fakülteler var. Ama bunlar iyi öğrenci yetiştiremediği zaman Mao'nun okullarına dönerler. Dolayısıyla evvela iyi eğitim, iyi öğretim, bunu sağlamak için yöneticilere, siyasilere yardımcı olalım. İkincisi, Sayın Belediye Başkanımız geçen Of gecesinde bana söylemişti. Of Hastanesi'ni daha yukarıya, eski kaymakamlığın olduğu yerin oraya taşıma projesi var. Şimdi buradan Of'un ve Eski Pazar'ın belediyelerine sesleniyorum. Of'un batıya doğru gelişeceği yer yok gibi bir şey. Of'un doğuya doğru, yani Eski Pazar tarafına doğru gelişme olanağı var. O iki belediyenin işbirliği yaparak Of'un hastanesini bana göre oradaki çay fabrikasını, Eski Pazar çay fabrikasını başka bir yere taşımak, çünkü o gecekondu bir fabrikadır. Orada bir doğru düzgün bir hastane yapmak daha doğru olur. Bu benim fikrim. İnsanlar fikirlerini söylerler, yerine getirilmeyebilir, olabilir. Ama doğrusu bu bana göre. İkincisi, Of'un şu haliyle yapılmış binalarının derhal ama derhal Hiç olmasa çepelerinin düzeltilerek oradan gelip geçen insanların sorularına cevap vermekten bıktım. Yani sıvaları yapılarak, boyaları yapılarak, içerilerinde insan olsun olmasın, hiç olmazsa o gösteriş, o görünümü ortadan kaldırmak durumundayız. Of'ta şu anda bir otel yok. Sevgili Ecmel burada oteli tamamlasın ve konuklarımızı orada ağırlayalım. Onların yapılması gerekir ve şunu söyleyeyim. En büyük yatırım insana yapılan yatırımdır. O okullarda, var olan okullarda eğitimi çok iyi hale getirirsek, üniversite her tarafta var. Rize, Trabzon, Samsun. Biliyorsunuz o Erzurum, Trabzon 2 saat oldu. Sabah oraya okula gider, akşam dönebilirsin yani. O halde o kadar yakınlaşma oldu. Dolayısıyla yatırımı eğitime, öğretime ve insana yapmak durumundayız. Bu toplantıda ben hiçbir hazırlığı olmadan geldim. Ama bir şekilde ben şu anda İstanbul Üniversitesi'nin tıp fakültelerinin yapımı için de görevliyim. Oralarla da uğraşmaktayım. Yani emekli falan değilim. Üniversitedeki o görevimi bitirdim. Emekliler çünkü mezarda. Onun dışındaki insanların sağlıklı olduktan sonra emekliliği söz konusu değildir. Ben başta Sayın Bakanımız olmak üzere, Sayın Milletvekilimize, Belediye Başkanımıza, konukların hepsine, Sayın Rektöre, Kayseri'den bizim aziz hemşerimiz buraya kadar geldi, katıldı. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bütün Oflulara saygı ve sevgimi sunuyorum. Yarım asırdır karşılıklı birlikte yaşamaktayız ve hizmet vermekteyim. Dilerim sağlıklı ömrüm olduğu sürece gene sizlere hizmet etmekle kendimi sorumlu hissediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.